Ee, Ahi Evren Haftası nedeniyle e, belgelerimiz vardır. Esnaf ziyaretlerimiz olmuştur ve devamı gelecektir. Ahi Beratı, yılın ahisi Mustafa Enacar abimiz terzi olarak e, Ahi Berat'ını onu seçtik. Onu takdim edeceğiz. E, ondan sonra hizmet e, yirmi beş yıl hizmet veren esnafımızın gümüş anahtar onur belgesi vardır. Onları dağıtacağız. E, ayrıca yılın kadın girişimci onur belgesi vardır. Onları dağıtacağız. Bir de yılın genç girişimci onur belgesi vardır. Bu belgelerin toplamı yirmi adettir. Kişilere tek tek bir kısmını verdik, bir kısmını da ulaştıracağız. iki bin on altı yılının ahisi olarak Mustafa Enacar abimize e, yılın ahisi seçmiş bulunmaktayız. Ondan dolayı da bu belgeyi kendilerine takdim ediyorum.
Benim gerçekten beklemediğim bir şeydi. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Allah daha nice uzun yıllar sana böyle mesleğinin başında böyle başarı belgeleriyle e, görmek isterim.
Evet. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
E, Kemal kardeşimiz e, hizmette yirmi beş yıllık gümüş anahtar onur belgesine e, takdim ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Biz de çalışmanızda başarılar diliyoruz.
Çok mersi, çok teşekkür ediyorum.
Hayırlısı olsun.
Özcan abimiz hizmette yirmi beş yıl gümüş anahtar onur belgesini e, babana vermek üzere kendisine takdim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.